İbadet ve hizmet. Tanrı'ya hizmet etmekle o kadar meşgul olmamalıyız ki onun kutsal yazılardaki mesajını dinlemeye zaman ayıramayalım. Bu ilke iki kadınla ilgili. Çok ilginç bir olaydan ortaya çıkıyor. Onlar İsa'nın yakın arkadaşlarıydı. Birinin ismi Meryem, diğerinin ise Marta'ydı. İsa'nın daha sonra ölümden dirilttiği Lazar adında bir kardeşleri vardı. İsa sık sık onların evlerine giderdi. Yakınlardaki bir evdeyken bir şey oldu. Bu iki dindar kadın arasında yoğun bir konuşma vardı. İsa bunu çok etkileyici bir şekilde ele alır. İşte okuduklarımız Luka on otuz sekizde. İsa öğrencileriyle birlikte yola devam edip bir köye girdi. Aslında bu köy Beytanya'ydı. Diğer bölümlerde de adı geçiyor. Burası Yeruşalim'e oldukça yakın. Artık Yeruşalim'e yaklaşıyorlar. Marta adında bir kadın İsa'yı evinde konuk etti. Marta'nın Meryem adındaki kız kardeşi Rabbin ayakları dibine oturmuş onun konuşmasını dinliyordu. Ne olduğuna dikkat edin. Marta ise işlerinin çokluğundan ötürü telaş içindeydi. İsa'nın yanına gelerek "Ya Rab" dedi, "kardeşimin beni hizmet işlerinde yalnız bırakmasına aldırmıyor musun? Ona söyle de bana yardım etsin." İsa'nın buradaki yanıtını çok seviyorum. İkisini de seviyordu. Ama bence onun duyarlılığını yeniden yaratabiliriz. Rab ona şu karşılığı verdi. Marta, sen çok şey için kaygılanıp telaşlanıyorsun. Belki bu onun sorununun bir parçasıydı. Ama bu özel durumda gerçekten hayal kırıklığına uğramıştı. Oysa gerekli olan tek bir şey vardır. İsa devam etti. Meryem iyi olanı seçti ve bu kendisinden alınmayacak. Eminim bu Marta için oldukça alçak gönüllü bir andı. Ama bu Meryem'e bir övgüydü. Çünkü İsa'yı dinlemenin de bir zamanı vardır. İsa ile ilgilenmek ve gerekli olan diğer şeyleri yapmakla meşgul olmak için bir zaman vardır. Ama görüyorsunuz, bence kadın bir şekilde İsa'nın başının belaya gireceğini içgüdüsel olarak fark etmişti. Ve bunu diğer anlatılardan da görebilirsiniz. Ama burada peygamberlikle ilgili bir uyarı var. Çünkü İsa şöyle dedi: gömülmem için beni meshediyor. Bir şekilde burada bir bağlantı var. Kadın anlasa da anlamasa da bu doğruydu. Ölümüne gidiyordu ve öğretiyordu. Sanırım burada hepimiz için bir ders var. Bunu basitçe şu şekilde ifade ediyorum. Kurtarıcıyı çok seviyor olsak da kesinlikle bu hem Meryem hem de Marta için doğruydu. Kurtarıcıyı çok seviyorlardı ve ona sadakatle hizmet etmek istiyorlardı. Marta'nın güdülerini sorgulamıyorum. İsa'nın da sorguladığını sanmıyorum. Hizmet etmek istiyordu. Ancak onun isteği doğrultusunda inandığımız şeyi yapmakta o kadar aktif olabiliriz ki onun kendisi ve işi hakkında bilmemizi ve anlamamızı istediği şeyleri dinlemekte başarısız olabiliriz.
Hayatlarımızda bu kolay bir denge değil, değil mi? İşte soru. Kutsal kitabı çalışmak ve hizmette aktif olmak arasında uygun bir denge kurmak neden bu kadar önemlidir? Ya da bunu şöyle genişletebiliriz. Onun ayaklarının dibinde oturmak neden bu kadar önemlidir? Metaforda olduğu gibi dinlemek, özümsemek, sesini dinlemek, sözünü incelemek, bu çok önemli. Gerçekten bir öncelik. Ama başka bir sorumluluk daha var. O da hizmet etmektir. Hizmet ederken de her şeyi İsa Mesih'in yüceliği için yapmalıyız. Her ikisi de gereklidir. Ama bu özel durumda bir örneğimiz var. Meryem hayatının bu anında doğru seçimi yapmıştır. Bence bu iki kız kardeşten ve bu özel olaydan öğrenebileceğimiz şey şudur. Dengeyi unutmayalım. En önemli şey İsa'ya tapınmak, onun sözünü çalışmaktır. Ama aynı zamanda aktif olmak. Bu yüzden ilke şöyle der: Tanrı'ya hizmet etmekle o kadar meşgul olmamalıyız ki onun kutsal yazılardaki mesajını dinlemeye zaman ayıramayalım.